Merhaba arkadaşlar. Yine bir matematik dersiyle birlikteyiz. Bugünkü konumuz sıvıları ölçme. Sıvıları ölçerken arkadaşlar, yani bir meyve suyunun paketine baktığınızda üzerinde işte 200 mililitre ya da 50 santilitre gibi birimleri mutlaka duymuşsunuzdur. Sıvıları ölçme temel birimi litredir arkadaşlar. Litrenin alt basamaklı, alt katları, az katları üzerinde duracağız. Litrenin az katı desilitre, santilitre ve mililitre şeklinde onar onar arkadaşlar. Yani 1 litre 10 desilitredir. 1 desilitre 10 santilitredir. 1 santilitre 10 mililitredir. Buna göre litreden santilitreye inmek istiyorsan 2 kere 10 ile çarpman lazım. Yani 100 ile çarpman gerekiyor. Litreden mililitreye inmek istiyorsan 1000 ile çarpman gerekiyor arkadaşlar. Tabi yukarı çıkarken de tam tersini yapmak lazım. Yani mililitreden litreye çıkarken 1000'e bölmek lazım. Mililitreden santilitreye çevirirken 10'a bölmek lazım. Mililitreden desilitreye çevirirken 100'e bölmek lazım gibi. Görelim. Örnek 6 litre kaç mililitredir diyor. 1 litre 1000 mililitre olduğu için 6 kere 1000 6000 mililitre oluyor. 0,2 litre kaç desilitredir diyor. 10 ile çarparsak bakın virgül 1 kayacaktır. 1 kayınca 2 desilitre olacaktır. Yukarıya çıkma problemlerinde bölme yapmamız gerekir. Bakın 5284 mililitreyi litreye çevirmek için 5284'ü 1000'e bölmemiz lazım arkadaşlar. 5 kere olduğunu görürsünüz ki bakın şu artan mililitre olacaktır. Yani 5 litre 284 mililitre olacaktır arkadaşlar. Aynı şekilde 3 litre 219 mililitreyi mililitreye çevirmek istiyorsan 3 litre 3000'dir. 3000 artı 219 3219 olacaktır. Örneklerimize geçelim. Büyüteceğim biraz. Evet. Aşağıda verilen dönüşümleri yapınız diyor. 5 litre kaç mililitredir diyor. 1 litre 1000 mililitre olduğuna göre 5 kere 1000 5000. 81 litre kaç santilitredir diyor. Bakın litreden desilitreye, desilitreden santilitreye yani yüzde çarpmak lazım. 81 çarpı 100 8100. 791 litre kaç desilitredir diyor. Litre desilitre 10 ile çarpmak lazım. 7910. 65 desilitre kaç santilitredir diyor. Bir basamak aşağı indiğimiz için 10 ile çarpacağız. 650. 80 desilitre kaç mililitredir diyor. Desilitreden santilitreye, santilitreden mililitreye yani yüzde çarpmak lazım. 8 kere 80 kere 100 8000 olacaktır.
E şıkkına bakalım. 900 santilitre kaç mililitredir diyor. Bir basamak aşağı indiğimiz için 10 ile çarpmamız yeterlidir. 10 ile çarparsak 9000 mililitre olacaktır. 70.000 mililitre kaç desilitredir diyor. Arkadaşlar bakın burada yukarı çıkma var. Yukarı çıkarken her basamakta 10'a böleriz. Bir 10'a bölersek santilitre, desilitre yani 700 olacaktır. 6000 mililitre kaç litredir diyor. 1000'e bölersek 6 litre olduğunu görürüz. 4000 mililitre kaç santilitredir? Bir basamak yukarı çıktığımız için 10'a böleceğiz. 400. 7,5 litre kaç santilitredir diyor. 7,5'u santilitreye çevirmek için iki basamak iniyor. 100 ile çarpmamız lazım. Virgül 2 kayacağı için bakın şöyle 2 sıfır atarsam 1, 2, 750 santilitre olacaktır cevabımız. I 0,25 litre kaç mililitredir diyor. Litreden mililitreye çevirmek için 1000 ile çarpmak lazım. 0,25 çarpı 1000 yaparsak bakın 1, 2, 3 kayacağı için 250 mililitre olacaktır. 0,1 litre kaç desilitre? 10 ile çarpacağız. 0,1'i 10 ile çarparsak virgül 1 kayacaktır, 1 olacaktır. 6,25 desilitre kaç mililitredir diyor. Desilitreden santilitreye, santilitreden mililitre, yani yüzde çarpmak lazım. Yüzde çarpınca virgül 1, 2 kayacak, 625 olacak. 69 santilitre 10 ile çarparsak 690 mililitre. 7,23 santilitre kaç mililitredir diyor. Bir basamak aşağı indiğimiz için 10 ile çarpmamız yeterli. 72,3 olacaktır. 92,3 desilitre kaç mililitredir diyor. Yüzde çarpmamız gerekiyor. 92,3'ü arkadaşlar yüzde çarparsak 1, 2 kayacaktır. 9230 olacaktır. 830 santilitre kaç desilitredir? Bir basamak yukarı çıktığımız için 10'a bölmemiz yeterli. 81 olacaktır arkadaşlar. Evet. Şöyle rahat görelim. Aşağıda verilen dönüşümleri yapınız diyor. 5348 mililitrenin içinde kaç litre vardır diyor. 5348'i 1000'e bölersek bakın 5 kere var. Yani 5 tam litre var. Kalanı da mililitre olarak artıyor işte. 5 litre 348 mililitre. 6412 mililitreyi litreye çevirmek için 1000'e böleceğiz. 6 litre 412 mililitre. 72.184 mililitreyi yapalım.
1000'e bölersek bakın 7 kere var. 7218 kalıyor ama indirilecek rakam var. İndirelim. 2 kere var bakın arkadaşlar. Artan 184. Bakın 72 litre 184 mililitre kalmış oluyor. 812.121 mililitrenin içinde kaç litre vardır? 1000'e bölersek 812 litre 121 mililitre de artacaktır. 629 santilitrenin içinde kaç litre vardır diyor. 100'e bölmek lazım. 629'u santilitreden 6 kere var bakın arkadaşlar. Kalanı da santilitre olarak artacaktır. Yani 6 litre 29 santilitre. 714 santilitrenin içinde 100'e bölersek 7 litre 14 santilitre. 219 desilitrenin içinde kaç litre vardır diyor. Desilitreden litreye çevirmek için 10'a bölmek lazım. 219'u 10'a bölersek 2 kere var bakın arkadaşlar. 19'un içinde 1 kere var. Yani 21 litre 9 desilitre olmuş oluyor. G şıkkında 618 mililitreyi santilitreye çevirmek için 10'a bölmek lazım. 61 tam 8 mililitrede artan olacaktır. Yumuşak G. 5241 mililitrenin içinde kaç santilitre vardır? 10'a bölmek yeterli. 10'a bölersek 524 santilitre ve 1 mililitre de artacaktır. 24.149 santilitrenin içinde kaç litre vardır diyor. 100'e bölmek lazım. 100'e bölersek 241 tam çıkar. 49 santilitre de artar. 2305 desilitreyi litreye çevirmek için 10'a bölmek yeterli arkadaşlar. 10'a bölersek 230 litre ve 5 desilitre de artar. 202 santilitreyi litreye çevirmek için 200'e bölmek lazım. 2 kere var bakın arkadaşlar. 2 litre ve 2 santilitre de artıyor. 5001 mililitreyi 1000'e bölerek litreye çevirebiliriz. 5 litre ve 1 mililitre de artan. 7221 mililitreyi desilitreye çevirmek için bakın üstünde santi, mili, santi desi yani 100'e bölmek lazım. 7221'i 100'e bölersek 7 kere var. 22'nin içinde yok, komşu olduğu için 72. Demek ki 72 desilitre ve 21 de kalan oluyor. 691 mililitreyi desilitreye çevirmek için gene 100'e bölmek lazım. 100'e bölersek 6 desilitre ve 91 mililitre artacaktır. 9812 santilitreyi desilitreye çevirmek için santinin üstünde desi olduğu için 10'a bölmek yeterli. 981 ve 2 santilitre de artacaktır. 80.003 mililitreyi litreye çevirmek için 1000'e bölmek lazım.
1000'e bölersek 80 litre ve 3 mililitre artacaktır. 3. Aşağıdaki dönüşümleri yapınız diyor. 4 litre 241 mililitre kaç mililitredir diyor. Yani 4 litreyi mililitreye çevirirken 4 kere 1000 4000 olacaktır. Bir de fazla 241 var. Onu da eklersin 4241. 7 litre 4 desilitre kaç desilitredir diyor. 7 litre 70 desilitredir. 74. 9 litre 2 santilitre kaç santilitredir? 9 litre 9 kere 100 902 santilitre olacaktır. 12 litre 12.000 mililitre olacaktır. Üzerine bir de 151 eklersek 12.151. 71 litre kaç santilitredir? 71 çarpı 100 7100. 7141 olacaktır. 6 litre kaç mililitre? 6000. Bir de 251 eklersek 6251. 10 litre 10 çarpı 1000'den 10.148 olacaktır. 4. Aşağıdaki işlemleri yapınız diyor. 2,5 litre ile 24 santilitrenin toplam kaç mililitre eder diyor. İkisini de mililitreye çevirip çarpmamız daha uygun olacaktır. 2,5 çarpı 1000. Bakın arkadaşlar 2,5'un sonuna sıfırlar atarsak 1, 2, 3 kayacaktır. 2500 olacaktır şu. Artı 24 santilitre de 100 ile çarpılacağı için 2400 olacaktır. Toplam 4900, pardon 24 santilitre demiş. Pardon arkadaşlar. Santilitreyi 10 ile çarpmamız lazım. Yüzde değil. Evet. 24 santilitre 240 oluyor. Toplayınca 2740 oluyor. 6 litre 6000 mililitre. 21 desilitre de 100 ile çarparsak 2100 oluyor. 8100 oluyor. 6,25 litre kaç santilitredir diyor. 100 ile çarpmamız lazım. 100 ile çarpınca 2 kayacak, 625 santilitre oluyor. 3,2 desilitre bir basamak aşağı indiği için 10 ile çarpılacak 32 olacak. 625'ten 32'yi çıkarırsak 593 santilitre olacaktır. 6 litre 600 santilitredir. 2,5 desilitre 10 ile çarparsak 25 santilitredir. Çıkarırsak 575 kalacaktır. 5. 63.000 mililitre su bulunan bir su deposundaki suyun önce 0,6 litresi sonra da 60 desilitresi kullanılıyormuş. Buna göre depoda kaç santilitre su kalır diyor. Hepsini santilitreye çevirirsek bakın 10'a bölersem 6300 santilitre bu baştaki su miktarıdır. 0,2 litre 1000 ile çarparsak 200 ama santilitre istiyor, onun için Arkadaşlar şurayı sileceğim. Santilitre istiyor bizden. 0,2 litre. Santilitre çevirgi yüzde çarpmak lazım. Yüzde çarpınca 2 kayacak. 20 santilitre olacaktır. 60 desilitre santilitreye çevirmek için 10 ile çarparız. 600. Yani toplam 620'si kullanılmış. 620'sini düşersem 0, 0'dan 2 çıkmaz. Komşudan bir onluk alırız. 10'dan 2 çıktı 8. Komşuda kaldı 2. 12'den 6 çıktı 6. 5680 santilitre olacaktır. 6. 16 litre limonata 250 mililitrelik şişelere doldurulup şişesi 2 TL'den satılacaktır. Tüm limonata satıldığına göre toplam kaç lira elimize para geçer diyor. Önce 16 litrenin içinde acaba kaç mililitre var? Yani mililitre çevirmek için 1000 ile çarpmak lazım. 16.000. Peki 250 mililitrelik şişelerden kaç tane dolar? Bölme yapmamız lazım. Şuradaki sıfırları silelim. 160'ın içinde 16'nın içinde olmaz. 6 kere vardı. 6 kere 5 30. Elde var 3. 12 15. Evet 150. 10 kalıyor arkadaşlar. 10'un içinde yok. Komşu indirdik. 4 kere. Yani 64 şişe doluyor. Bir şişeyi 2 liradan sattığına göre 64 kere 2 128 TL bu satıcının eline para geçecektir arkadaşlar bu ticaretten. 7. Her gün 50 desilitre süt içen bir aile 20 günde kaç litre süt içmiştir diyor. Bakın 50 desilitre yukarı çıkarsak 10'a bölersek 5 litre içiyor her gün. 20 günde 20 kere 5 100 litre süt içmiş olur arkadaşlar. 8. 75 litre suyun dakikada 50 mililitresi kullanılırsa suyun tamamı kaç dakikada biter diyor. 75 litre kaç mililitredir? 1000 ile çarparsak 75.000 mililitredir. Bu her dakika 50'si aktığına göre 50'ye böleriz. Bakın bir kere var 5. 2'nin içinde yok 5. Sıfırları da geçirirsek 1500 dakika olacaktır arkadaşlar. Bu suyun bitmesi için. Dersimiz burada bitti.